Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda değerli bir kardeşimiz var. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol, siz iyisiniz efendim.
Eyvallah, biz de iyiyiz. Miraç TV yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyorum.
Eyvallah. Tesadüf oldu değil mi?
Evet.
Bir söz var. Dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur.
İnsan insana kavuşur.
Bir tanıyalım sizi. İsim soyisim.
Ben İrfan Koto.
Yaş kaç bu arada?
52.
Ordu plakayı yakaladın ha? Gidiyor mu 50?
Yakaladık. Rize'yi de yakalıyoruz yakında inşallah.
Evet. İrfan Koto kardeşimiz. Kimin oğlu?
Karagöz'ün Mehmet derler. Çaybaşı köyünden.
Anne baba sağ mı?
Ölmüş.
Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Allah'ım. 4 kardeşiz.
4 kardeş. Kaç numara?
4 numara en ufağı ben.
4 numara. 4 numara. Kaç çocuk var?
3 tane.
3 tane. Kız erkek?
Erkek.
Hep erkek. Evli mi çocuklardan evli var mı?
İkisi evli.
Ha bu tesadüfen evli mi?
Evli.
Gelinler nereli?
O da Rizeli.
Rizeli.
Merkez.
Senin hanım nereli peki abi?
O da Çaybaşı köyünden. Aynı akrabadan.
Çayırbaşı.
Çaybaşı.
Çaybaşı. Ha, akraba. Senin zamanında evlilikler nasıl iyiydi?
O zaman iyiydi. Şimdi <laughs> o kadar iyi değil.
Sevdalık oldu mu? Göreceğiz.
Oldu.
Vallahi helal olsun.
Oldu.
Kaç sene?
2-3 sene oldu efendim.
En son aldım sevdamı değil mi?
Evet.
Ya, sevdalık. Eskiden böyle gösterirlerdi. Baba ne diyorsa o.
Evet.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Ne iş yapıyorsun?
Esnafım ben.
Esnaf. Kaç yıldır?
Doğmuş doğalı buradayım. Kuyumcular Sokağı'nda.
Öyle mi?
Evet. 40 senedir buradayız.
Evet. Maşallah demek 40 senedir ayaktasın.
Ayakta elhamdülillah.
Demek esnaflığı güzel yapıyorsun.
Şükürler olsun. Evet.
Önemli olan o. Allah bol kazançlar nasip eylesin.
Amin. Hepimize.
Ne gibi çeşit var örneğin burada?
Ben sırf konfeksiyon olarak anne grubu satıyoruz.
Evet.
Anne grubunda da çok farklıyız.
Anne.
Kalitede taviz vermeyiz.
Evet.
Yerimiz ufak olsa bile şükürler olsun. Elhamdülillah. İşlerimiz güzel.
Olsun güzel. Maşallah maşallah Rize'de böyle güler yüzlü olmak lazım değil mi? Müşteri iyi, bir müşteri mekana geldiği zaman o demek sizi seviyor, geliyor.
Evet, evet. Evet.
Ona o şekil değil mi?
Allah razı olsun. Evet.
Evine misafir gibi. Şimdi hep genellikle bayan üzerine değil mi?
Bayan üzerine.
Bayan. Erkek üzerine, erkek üzerine yok.
Yok.
Şurada bir şöyle gel, bir genç şöyle şu tarafa doğru geçiyorsun. Geç, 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 geç. Evet. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkür ederim abi. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Bu ne böyle kalmışsın içerilere ya?
<laughs> Yok, biraz yerden tasarruf sağlıyoruz.
Evet, sizi de bir tanıyalım.
Ben Coşkun Koto.
Coşkun Koto.
Evet.
Kimin oğlu?
İrfan'ın oğluyum ben. Babam olur kendisi.
Evet. Evet, öbür üç tane mi erkek var? Onlar ne iş yapıyor?
3 tane. O bir tanesi burada, hep diğeri okuyor. Daha lisede okuyor.
O okuyor. Ha, maşallah. Sen evlisin dedik.
Evliyim ben de.
Allah hayırlı etsin. Nasıl babayla beraber çalışıyorsun?
Babamla beraberiz. Uzun süredir beraberiz.
Okul okuduk, okumadık demeyelim. Üniversite falan bitirdik ama hayat şartları, geldiğimiz koşullar, babamızın yanında durmayı tercih ettik. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Ne güzel. Babanın sağ olması, annenin sağ olması, değil mi?
Evet.
Şu anda kralsın yani. Niye kralsın?
Aynen.
Maddiyat bir kenara, anne babanın sağ olması bir evlat için haklı.
Başımızda olması. Aynen.
Bazıları öldükten sonra vahlanıyor ama iş işten geçtikten sonra hiçbir faydası yok. Evet, var mı? Şairlik var mı sende? Bir türkü alalım. Karamış'tan, Karamış'tan.
Yok ya, şairliğim yok.
<laughs> Bizde yok abi.
Allah aşkına.
<laughs> Yok ya.
Yok mu ya?
Yok bizde.
Sanatçı çıkıyor ya Karayemiş'ten ya. Mehmet Güney var. İnsanlar, değil mi?
Evet.
Evet, burada selamlar gönderiyoruz.
Selamlar olsun.
Bu buradan ne söylemek istersin sizi izleyenlere, tanıdık eş dosta, sevdiklerine?
Herkese saygı sevgimizi sunuyoruz. Herkese selam olsun efendim.
Hürmetler buradan.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Size de teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim yayınınız için.
Sizler böyle insanları tanıtıyoruz biliyorsun değil mi?
Ayağınıza sağlık. Allah razı olsun.
Hem arşivliyoruz. Değerli izleyiciler, yani Rize merkezden gerçekleştiriliyor. Rize Karayemiş'ti. Eski ismi Karayemiş değil mi?
Evet.
Karayemiş'ti. İrfan Koto kardeşimizle ve oğlu Coşkun Koto'yla güzel hoş bir sohbet oldu.
Coşkun Koto.
Bir başka Miraç TV canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde görüşmek üzere. Miraç TV izlemeye devam mı?
Devam.
Devam.
Evet. Sen de bir kameraya salla bakayım. Ha?
Salla.
Kameraya salla. Kameraya salla. Ne? Ha?
Salla.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.